Merhaba arkadaşlar, Dizilerden Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Can Dem videosuyla yeniden sizlerleyiz. Sizler için ki güzel başarılı oyuncularımız olan Can Yaman ve Demet Özdemir'den gelen fotoğrafları sunmaya devam ediyoruz. Oyuncularımız izleyenleri için en güzel fotoğraflarını paylaşıyor. Bizler de fotoğrafı toplayarak sizler için sunuyoruz. Umarım ki sonuna kadar izleyip beğeneceksiniz. Son dönemlerin iki popüler oyuncusu olan Can Yaman ve Demet Özdemir günü günden de daha çok seviliyor ve beğeniliyor. Oyuncularımızın oynadığı Erkenci Kuş dizisi yurt dışında yayınlandığından onları yurt dışında da sevenleri çokluk teşkil ediyor arkadaşlar. Şimdi geçelim fotoğraflara, buyurun. Can Yaman ve Demet Özdemir'den gelen en son fotoğrafların birkaçını sizler de izleyin. İyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.